Test sayısı, erken teşhiste test sayısı sayesinde mesafe alındı. Erken teşhis şu demek, hasta olmadan taşıyıcıları yakalarsanız bu işte, esas mesele o. Onların izolasyon şartlarını sosyal mesafenin üstüne çıkarırsanız, ciddi karantina önlemlerini onlara evde karantina, evde karantina uygularsanız taşıyıcılardan bulaşmayı, yani aradaki teması kesmiş olursunuz. En önemli aldığımız mesafe test sayısının artması, erken teşhisin kolaylaşmasıdır.
Her birimizin bir taşıyıcı olduğunu düşünerek aslında hayatımızı devam ettirirsek kendi kendimize, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Şimdi buradaki mesele şu, müsaade edersen bir konuyu gündeme getirmek istiyorum.
Atlatabilme ihtimalimiz de var.
Çok doğru bir iş yapıyor Fox TV ve çok ciddi bir koruma önlemleri uyguluyor. Bu önlemler öyle ki ben de programa geliyorken biliyorsun tereddüt ettim.
Evet, biliyoruz, biliyoruz hocam.
Bu tereddütümü gidermek için sen bazı şeyler anlattın bana. Gayet iyi. Ama burada mesela bizim hastalığı başkalarına nasıl bulaştırmadığımız, bize hastalığın başkalarından bulaşması kadar önemli bir ayrıntı. Tekrarlıyorum. Bize hastalığın bulaşması kadar bizim başkalarını korumamız önemli. Çünkü bugün bana, yarın sana.
Evet.
Eğer ben bugün sadece kendimi korumak için bütün dümeni yürütürsem yarın tokadı yerim.
Tabii. Yersiniz. Doğru.
Yani ha ben kolonyayı daha fazla alayım, komşu kolonya kalmazsa komşunun hasta olunca sen zaten olursun.
Hı. Hı.
Hiç paçanı kurtaramazsın. Hikaye. Mesela ben gidiyordum Fox TV'ye bugün. Arkadaşım bana aynı şeyi ben buradan söylemek istiyorum. Sayın Valimize de dün, İstanbul Valimize de söyledim dün akşam.
Evet, evet hocam. Evet.
Oraya da ulaştırmak istiyorum. Bir ateş ölçme sistemi var. Doğru, tamam.
Ateş ölçmek doğru ama yapılan bir yanlışı hocam bizi uyardı.
Ama eldiveni alıyorsunuz elinize. Bana da girerken böyle yaptı.
Evet.
Fox TV'nin Sayın Genel Müdürüne de rica ediyorum. Elinde eldivenle burnumun içine soktu eldivenini. Yani o kişi, ben ateşim varsa, 2 dakika önce hapşırdıysam, burnumun kenarında, gözümün kenarında virüs varsa o virüsün bulaşma ihtimali çok yüksek ona.